Gel hoca gel. Kapat da şunu gel. Şeyi Rafet abi falan da çekmişsin galiba. Ha? Alayım mı öyle? Meşhur olursun meşhur.
Hı.
Sadece
Hı. O da resim olanlara fazla şey yapmıyorum. Nalan. Sadece şu üstten alacağım. Şöyle bir bak bana. Ama ayağa kalk ayağa. Önünü kapat. Vesikalık bir resim alsam daha yetiyor şimdi. Az dön ama bu tarafa.
Seninki eve gitmiş şey yiyormuş.
Kim?
Bakla mı? Onu aradım.
Muazzez ablam var şeyde.
Burada ne yaptın?
Kayıtlar var.
Başka bir iş yapmadım. Toplantıyı falan ne zaman yapıyorsun?
Toplamda ayın 7, 8, 8.
Ya. Oğlum <laughs> tamam.
He?
Oğlun gelmiştir. Oğlun ile mi bir bakarsın.
İzzet gelmiş mi?
Ne?
İzzet geldi mi İzzet? Ha.
Sen İzzet'i ne yapacaksın? Biri geldi ama küçüğü geldi küçüğü.
Sezai mi geldi?
Ha.
Ne zaman geldi?
Hoş geldin.
Hoş gördük yenge.
Akşam geldi akşam. Akşam geldi galiba.
Ha.
Lazım mı İzzet'e?
He?
Ne yapacaksın İzzet'e?
Sordum ya, lazım diye sordum.
Kırığı kurtardı mı kırığı?
Kurtardım.
Çek çek.
O zaman yenge nasılsın?
İyi be.
He? Ne yaptın fındık işini?
Bir hatıra kalır. Ben fındık toplamaya gel.
Niye?
De daha orada benim fındık.
Ha.
Topladım. Az topladım.
Zeki abi ne yaptı acaba?
Bunlar fındığa gitmiş.
Şeye ha. Şükrü yengem var zaten benim görüntülerimde.
Rahmetli abiden değil mi geçen sene?
Ha. Seyrettin mi?
Yok ya.
Ha.
Neden?
Sende bu huzurluk var mı?
Benim Yeliz'imi de çek. Abi sana.
Kızlara çağırsana.
He?
Şu kızlara çağır.
Selin. Selin.
Gel gel.
Az beri dön.
Az beri dön.
Hadi Ebru yukarı çıkın bakayım.
Beri dön kız. Aa buraya bak lan.
Ebru.
Hiç gülme. Ağzını yum.
Bu Selin. Sevinç. Bu da Ezgi Sevinç.
Çocukları korkutma be.
Tamam. Hı hı.
Ne nasıl diyeceğim ben bunu? Yeliz soyadı neydi lan? <laughs> Soyadı ne Yeliz'in?
Yeliz Yaren Akarsu. Yeliz Yaren Akarsu.
Ha, bu şeyin kızı.
Işıl ablamın kızı.
Işıl'ın kızı. Kimi? He, çektim canım.
Ebru hadi. Ay ben Al ben onların için götüreyim tartamaz.
Hadi gel.
Ebru bizimkini getir yavrum.
Sen onu götür, ben götürürüm sizinkini.
<laughs> Nasıl gülüyor bak. Ha? Nereye gidiyorsun? Dur. Azıcık bekle bakayım.
Ne yapacağım bakayım? Ha, çekim yapıyor bu.
He.
Allah yaşasın seni.
Ne yaptın dişlerim işleri böyle?
Sakat oluyor ağızlarım oğlum.
Hı?
Sakat oluyor ağızlarım. Ne yapayım yavrum?
He. Ne yaptın fındığı?
Fındığı ben sevgicene gitti ama da.
He.
Pazartesi gün bağ gelecekler.
Kaç günlük işin var?
Pazartesi gün 5-6 kişi kurtarır.
Ha, iyi bitmiş o zaman ya. Nasıl fındığın durumu?
İyi, geçen sene fındığım yoktu benim.
Öyle mi?
He.
Geçen senekinden iyi gibi görünüyor ha?
He, geçen sene fındığım yoktu benim.
Bu sene dolgun fındık biraz daha.
He, geçen sene de dolgundu.
He.
Bu sene geçen senekinden iyi.
He.
Ne yapalım? Allah nasip etsin.
Hayırlısı tabii, her şeyden hayırlısı.
Hayırlısıyla yemeğe nasip etsin oğlum.
He.
Ne yapalım?
Hayırlısı evet.
Allah'tan onu istiyor.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın öyle?
Ha.
İstediğimiz o.
Allah'tan onu istiyor. Oraya yük getirttireceğim de. Abdurrahman evde değil mi?
Kim? He, kim getiriyor?
Şey getiriyor, Oktay getiriyor. Akşamca gelirim dedi.
He, onlar şeydeler ya.
2 saatlik işimiz var dayı dedi. Yalan mı konuştu, esnaf mı konuştu bilmiyorum ayok.
Fındık topluyor. Gelir de o geç işte 2 saatte kişi olsa.
Ersin'e de söyledim de yüklersiniz oğlum dedim. 6 çuval var orada yalapta.
He.
Şimdi ya pazartesi gün salı gün anca gelirler.
He. Dur.
Pazartesi salı güne kadar da ipi zaman var oğlum.
Dur.
Kızışıyor çoğaldı.
Dur.
Sen ne yapıyorsun ne diye.
Ne yapalım? Biz de harmana attık işte.
Davan toplanacak.
Yok.
İyi. Bugün savuştum ama kimse yoktu. Ekmeğe gittim.
Şeydik, biz çarşıya gittik. Hanım biraz yine işleri falan var. Onun yaptırdım ki orada gittim.
Öyle mi? He. Kimse yoktu. Ekmeğe gittim de.
Kimse yoktur. He.
Ne yapayım oğlum?
Hadi iyi günler yenge.
Hasa iyi günler. Gelene selam söyle yavrum.
Aleykümselam.
Abdurrahman akşam vermiş patates. 50 milyonmuş.
He, 50 milyon liraymış. Abdurrahman diyor, biraz yaş dedi Abdurrahman'a kuruturum herhalde diyor.
3 günde çıkar.
Öyle diyor. İnce yine serdirmiyor şu an.
Bugün 30 derece sıcak var.
Ben de veririm herhalde yarın öbür gün.
Ben daha oraya yer açtım da.
He.
Oğlan gelirseydim işte. Kendin yapamayın, edemeyin oğlum.
Tabii.
Ne yapalım? Allah hazırını yemeye nasip etsin.
Amin, amin. Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle oğlum. Al binanın şeysini, resmini. Ben Öceli diye bizim abalının gözünde yolu gösterdi. Ordu televizyonda.
He.
İçinde tanıdıklarım var. Kaya dibine doğru minibüste. Ha bu falanca diyeyim, şu civilde durmuş Cemre'nin kaynatası diyeyim. Kız da bana gülüşüyorlar Öceli'de.
He.
Heh. Yeğenlerim Allah çok versin. Her yaz geliyorlar.
He.
Geçen sene Alman kızı da geldi.
Neredeler? Ne? He.
Alman gelini. Allah çok versinler. Geliyorlar.
Amin.
Sen ha bunu bana ver tutayım da. Ha bu teli kır.
Bilmiyorum nereye gittiğini bilmiyorum.
Kamera şeyin mi? Eser Bey'den mi aldın?
Yok.
Sen yeni mi aldın?
He. Vardı benim ya.
Ne zaman?
2000.
Sen gördün böyle zaten.
Yok yok. Nerede gitmiş?
Vurmuş gitmiş bahçeye doğru ya.
Bak.
Buldular mı acaba?
Arıyorlardı, bilmiyorum ki.
Var bir şey, sen duysan da söylemesin.
Niye?
Söylemesin, akıllı olsun bizi.
Söylemeyince adam akıllı mı oluyor?
Ha? Sen bahçeyi kurtardın.
Kurtardım. Sen kurtardın mı bahçeyi?
Benim haberim yok, ben sormadım.
Ha.
Hı. Bizimkiler geçen gün telefon bile açtılar buraya. Pazartesi 10'da okulda ol.
İşte imtihanları var. Pazartesi gün sorumluluk imtihanları var. Şey var ya şu kalan, sizde kalan yoktur gerçi.
Falan var.
Borçlu geçen, sorumlu geçenlere imtihan hakkı verdiler şimdi.
Yeniden.
Af geldi.
Bizi her gün tutmasalar böyle.
Çabuk. Böyle ufak tefek iş istemem ya. Ya bana taş kalmacık derler değil mi sen? Öyle. Yamuk yumuk adam istemem ya.
Yok yok.
Fotoğrafınızı alıyorsunuz göster.
Umuz zaten geliyor buşki muşki.
Hah, iyi çektin. Fatma'yı da çek.
Fatma.
Fatma buraya bak.
Fatma.
<laughs> Bak.
Dur herkes.
Ben mi geldim?
Bak abi. <laughs> Buraya bak.
Ne?
Ha. Heh.
Tamam.
Tamam.
Abla.
Heh. Yakında mısın?
Nereden geliyorsun şimdi sen?
Ben Evliya Boğazı'ndan fındık toplamadan geleyim.
Bitti mi fındık işi?
Bitmedi.
Devam ediyor.
Amele yarım bıraktı. Yarın Karagi'ye gidiyorum.
Tamam.
Ha, bitti.
La geç. Oo, amele buradaymış ya lan.
Hamı tarafı çek, hamı tarafı Şahin abi.
Magali mas anjansan hapsige ray make. Hapsige yopsige hapçerige suyun içeri gel.
Neler konuşuyor bak.
Vara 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 de here.
Bu nereden getirin ameleyi böyle?
Abi hadi iyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
Ordu ordu.
Hadi bizi de çek bizi.
Hoş geldin. Bu ne hala, ne olmuşum böyle ya?
Ya yapma ya, çekme ya.
Su olmuşum böyle ya.
Amcam bana bırak.
Ha amca. Şunu biraz rezil edeyim bu öğrencilerine.
Ali öğretmen çek, Ali öğretmen.
Çekme çekme, hiç çekme. Ne haber, ne yaptın sen, topladın mı?
Harmanı attım ben ya. İşte bakalım. Ali Hoca'nın hali bu işte.
He?
Neyse ben okulda gösteririm. Yani sadece.
Yok yok, göstermezsin sen. Çok geniş dökme.
Ne kadarlık zaman şey var hocam?
Salı günü biter.
Hı?
Salı salı.
Salı günü.
Salı günü.
Abına boşaltayım mı?
Sen ne yaptın? Harmana attın.
Harmana attık işte kuruyor ya.
Arif Hoca'ya fındık toplattın.
Fındık toplamadım, böyle çuval çektirdim.
Öyle mi?
Arif Hoca bak ne çuval çekenler var koçum. Ali Hoca da çekiyor çuval.
Değil mi?
Hocam hadi kolay gelsin.
Sağ ol abi, teşekkürler. Sen hayırdır böyle?
Bir amcam amele bakmaya gidiyor galiba bunlar. Evet amca, Allah'a ısmarladık.
Hacı sen şey yaptın mı, bitirdin mi?
Bitti, harmana attım ya işte. Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi sağ ol.
Şimdi hiç çalışma. Su orada durur. Burada da yok abi, bir de olsa yani.
Rahat.
Abi böyle yıkadım. Günde bir havlu.
Ha, tamam daha yeter.
Oh, dedeme poz veriyor. Ona köpeğimi. Dede.
Evet Cevat Sevin. Ha. Bak ne yapıyorsun?
Ne yapalım? Ender bir sözümüz vardı. Sözümüzü diye geldik.
Fındık sözü. Evet, kaç kişi geldi?
İki kişi.
Çoluk çocuk 4 kişi de.
Dudu sen de bak arada.
Dudu ben de Erceğine eriyim.
Ama çeki seni de çeki, ben bilmem.
Erdal az buraya gel bakayım.
Ömürcan sen de buraya gelin Necip yanıma.
O karşıdan ağrı çekin çıkmıyor mu?
Efendim.
Oğlum acık acık aşağı ben alacağım sizi senden.
Bak ablam da resminizi çekecek, gelin Necip.
Yeşil aldın ya Allah.
Bu da bizim Erdal Sevinç.
Geldi önüme.
Anne ya.
Dur.
Anne ben de
Gelsene.
Kız aynen Emre yengeme benzemiş bu da.
Bir tane çekelim mi böyle?
Büyüdük. Aslı burada de. Benim aslan ne yapıyor?
Acık otur.
Aslan iyi.
Bak şimdi amca çeksin.
He Emre yengenle çeksen çok iyi olur.
He?
Hastane.
Bunlar Homa'nın kızı. Senin ismin ne bakayım kız?
Saynur.
Saynur.
Bunlar bizim tonton.
Senin ismin?
Ömürcan.
Ömürcan. Evet. Senin ismin ne?
Elif.
Hangisi Elif bu? Öbürü?
Emel'di mi? Emel.
Ömer.
Emel.
Nerede?
Bu kim? Cumhur. Cumhur kim?
Abinin oğlu.
Abinin oğlu. Bak. Sen?
Tugay, Eşref'in oğlu.
Eşref'e benziyor.
Ben belli değil.
Ha bu?
Abinin oğlu.
Okul dayın çektirdim.
Nasıl belli olmuyor lan?
Enlikin Erdem'den başladım.
Cemal bu tam benzemiş.
Tam belli.
Buraya bak.
Evet bugün ayın kaçı Erdal söyle bakayım.
30'u mu?
30 Ağustos Zafer Bayramı ya bugün. Bayramdan haberimiz yok ya.
Ağabaşı'da bayram.
Biz bayram yaptık geldik.
Biz bahçede yapıyoruz bayramı.
Evet. Nasıl durumun şu anda yenge? Şu andaki durumun nasıl?
İyi mi?
İyi misin? Konuş, bu sesi de alıyor.
İyi de, iyi de.
Ağrı sancı var mı?
O da yok da.
Yok değil mi? Yani geçecek dedi. Doktor geçecek dedi onu, bir şey olmaz. Bir moralini bozmasın dedi. Yemeğine yesin, iyi yesin dedi. İlaçlarına devam etsin dedi. Ha. Moralini bozmayacak, fındığı düşünmesin dedi. Fındığı fazla da düşünüyor galiba dedi.
Yok be.
Öyle dedi doktor. Doktor bilir. Biliyor değil mi?
Bilir de ben niye düşünsem ne olur?
Fındık yok olur dedi, kendine baksın diyor. Bu da bizim Perihan. Perihan Sevinç.
Hasta bakıcı.
Hasta bakıcı, fındık toplayıcı, şey ne onun adı? Aşçı, amele.
Çok, iş çok. Mal.
Ha böyle acık bir şey gel.
Mal bakıcı.
Tamam.
Daha bir şey yok, bu kadar.
Tamam bu kadar.
Manyak bu ya. Sapık bu.
Çek çek.
Poz ver. Abi.
Körükle.
Raki oluyor. Poz ver lan. Ne yapıyor?
Uş ısırdı ya.
Elin koy.
Dedem de senin gibi içiyor öyle şeyde. Dedemi de şurada çekmiştik eskiden. O da öyle çekiyor.
Acı mı?
Duruyor durmaz mı?
Acı mı?
Acı.
Niye ağlamayayım?
Bu Cemal miydi?
Evet.
Sen Cemal misin?
Evet. Ay git al şunu.
Bu tanıştıralım. Bu kim?
Bu Ender Sevinç'in iti.
Gel Babur abla gel.
Pozer oğlum.
Sen de çekin.
Pozer, uş uş. Pozer oğlum, pozer. Aslanım yavrum, poz ver.
Bak şu az birazcık daha.
Ender nerede Ender?
Ha buradayım.
Çimdin mi lan ha?
Yok ben çimmiyorum ya. <laughs> Beni de mi çekeceksin sen şimdi?
Senin alayım şunu da.
Ha çek çek.
Bir de konuşturuyor seni.
Çek abi. Yeter bu kadar ya.
Dur çekmedim ki. Bu da bizim Ender.
Evet.
Yönetici.
İkinci başkan.
Kim? Birinci başkan kim?
İkinci başkan.
Birinci başkan kim?
Zekai Sevinç.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Güzel tamam.
Susar mısın?
Fazla gürültü yapıyor. Hoş geldin. Annem kaybolmuş diyordu sana bugün.
He?
Sezai'yi gördün mü diyor annen. Bugün oraya aşağı gittim.
Tamam abi, ne yapıyorsun? Ne zaman
Ne kadar izin?
15 gün daha var da 10 günde sonra gideceğim ya.
He. Buradayız ya. Ben işte hafta sonu geldim gideceğim.
Sen neredesin şimdi?
Ben buradayım, Ulubey'deyim ya.
Görevde orada.
Ulubey'deyim.
Gidip geliyorum.
Hı hı.
Tamam Şahin abi.
Görüşürüz.
Zekam'la bir amele bakmaya gideceğiz, görüşürüz.
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Şöyle bir dik dur la. Fotoğraf alacağım onun için diyorum. Ha öyle olur. Şapkanı az daha yukarı al. Yani ha, alnın görünsün. Tamam.
Gazeteye falan mı çıkacaksın abi?
Yok şey yapıyorum ben Erdem. Bir aile albümü yapıyorum. Sülale albümü. Onun için babam var. Sadece sizden.
Miyim?
Ana.
Babanın resmi var da sizin yok. Şimdi her aile albümü yapıyorum. Bulduğumu çekiyorum böyle.
Ama böyle <laughs> şey oldu.
Sen geldin ha?
Ha?
Niye yazsaydın?
Olsun değiştiririz. Bir tane süslü olur. Bu sefer süssüz olur.
Beni çekme ya. Bana korkarlar şimdi orada.
Kim?
Fotoğrafçı falan.
Senden ne adamlar var korkulacak adamlar ki?
Şahin abi.
He.
Şey 10 gün sonra falan nişan var. Benim Nişanım.
Kimin? Kimin ne zaman?
Benim 10 gün sonra.
Kimden nişanlanıyor bu?
Belli değil. Diyemiyor adını.
O zaman çekebilir miyiz?
Şeyin oğluna sözledik ha bilmiyor.
Kime?
Eldi.
Eldiğin oğluna mı? He. Ne ismi çocuğun?
He? Erdoğan.
Ne?
Erdoğan.
He. Ne zaman 10 gün sonra mı?
İşte ayın 5'inde geliyor.
Çekeriz canım, ben çekerim.
Burada mısın?
Hı hı. Ayın 5'ine gene geliyor.
Perşembe mi?
Bunlar bizim mahallenin cırbatları.
Yok ya. Ailenin diyecektin herhalde. Ya da sülalenin.
Versene ya.
Bayağı adam var şu ya. Şş, bana bak.
Ya helal olsun sana.
Bu yürüyemeyen kızdı değil mi? Gel. Gel bakayım. Şuraya kadar gel. Şuraya kadar gel.